What we wanna do on and on again. Look, it's a new me, switch it up.
Vallahi bu eve taşınmam harika oldu ya. Bu ev acayip iyi. İnternette çok iyi çekiyor. Oh. Bir daha bu evden taşınmam artık. Kurabiyemden diyeyim. Ya Lucy ya. Bismillah, kim konuştu? Kim konuştu? Ne? Ay ne oluyor ya? Kim konuştu? Kim konuştu? Çabuk söylesin, kim konuştu? Luka, Marka, şaka mı yapıyorsunuz? Miana? Luna? Sakın ben konuştum deme. Ben konuştum. Ne? Ay tövbe yarabbim, ne oluyor? Lucy yoksa... Boş ver, anlamayacak zaten. Bir dakika Lucy, sen de mi? Ya benim yaptığım eylem konuşma eylemi değil mi he? Herhalde ben de konuşuyorum ya. Bir dakika, bir dakika, biriniz bana şu olayı anlatabilir mi? Bak bir de inanmıyordum, biriniz diyorsun. İkimizden biri konuşacak yani. Ay konuşursunuz işte ya. Ay hayatımda ilk defa bir tane hayvanla konuşuyorum, ne oluyor? Miana, şimdi sana her şeyi teker teker anlatacağım. Tamam, anlat. Miana, sen seçilmiş kişisin. Nasıl yani? Ya Miana, şimdi bu 100 yılda bir gerçekleşiyor. Ay bir de 100 yılda bir gerçekleşiyor öyle mi? Herhalde öyle dedim ya. Öf aman neyse işte. Bu 100 yılda bir gerçekleşiyor. Şöyle bir şey. Hayvanlar birbiriyle konuşabiliyor ama sadece birbirleriyle konuşabiliyor. Sokak hayvanları veya böyle de barınaklara sahiplenen falan hayvanlar birbiriyle konuşabiliyor ama insanlarla konuşamıyor. Ama bir tane evcil hayvan alırsan ve evine koyarsan bu 100 yılda bir gerçekleşiyor. Onun sahibiyle onun konuşma ihtimali oluyor. Ama bu 100 yılda bir kişi de gerçekleşiyor ve o sensin. Ne? Ya aslında 100 yılda bir denilmez yani. Çünkü genelde böyle ne diyeyim böyle 50 yılda bir gerçekleşiyor falan yani. O kadar fazla şey değil ama neyse işte sen seçilmiş kişisin, anladın mı?
Vay be. Ama ben hiçbir şey anlamadım. Ay, Luna boş ver, boğazını yorma ya, anlamayacak. Sen sus Lucy. Ya, bir de anlatmamı ister misin? Yok, bir şey anladım. Şimdi bu yüzyılda bir gerçekleşiyor. Evcil hayvanlar ya hayvanlar evcil olduğunda sahipleriyle konuşma ihtimali oluyor. Evet ama bu neredeyse sıfır. Yani dediğim gibi 50 yıldır veya 100 yıldır bir civarında gerçekleşiyor. Ve o kişi de sensin Miana. Ne yani, ben artık sizinle konuşabilecek miyim? Evet ama sadece sen değil yani. Sen bizim ilk sahibimizsin. Yani benim mesela ilk sahibim sensin ama Lucy'nin ilk sahibi sen, sadece sen değilsin, Luca da. Çünkü sen Lucy'yi Luca ile evliyken aldın. Yani ikiniz sahibisiniz. Ama beni kendi başındayken yani bekarken aldığın için benim bir tek sahibim sen oluyorsun. Yani tabii öyle deniliyor ama normalde Luca da tabii sahibim olarak bir şey. Yani ne dedin şimdi? Yani demek istediğim artık sen ve yakınımızdakiler, yani senin yakınındakiler bizi duyabiliyor. Ne yani? Mesela kimler? Ya işte Luca, daha sonrasında Mark, Olga, Olivia, Mila, Mina, Mira. Ay onlar ne değişik ya. Böyle üç combo gibi. <laughs> Yani işte böyle arkadaşlarım. Peki Marco ile Deniz? Onlarla da tabii ki konuşabiliyoruz. Hepsini saymadım. Yani benim bütün yakınlarımla konuşabiliyorsunuz. Evet, senin bütün yakınlarınla artık konuşabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Yani evet, şanslısın, öyle diyelim. Şükür anladım vallahi ha. Ama bir şey anlamadım. Ay. Ay bana fenalık gidiyor. Sus Lucy artık. Niye anlamadın? Başka dışarıdan gelen insanlar sizi duyabilecek mi? Hayır. Mesela şöyle anlatayım. Anlamayacak Luna, anlamayacak. Lucy sus. Ama neyse anlat da göreyim ya. Anlamayacak ama. Ya işte diyelim sen bir yere gittin. Orada bir tane kafeteryaya gittin. Yani böyle yemek yiyeceksin orada. Yanına bir tane biri gelecek. Veya şöyle diyeyim. Nasıl desem. Ha, şimdi diyelim Şöyle bir şey. Sen nasıl diyeyim? Ha, sen yeni bir yere taşındın ve biri de geldi sana yeni taşındığın için bir şeyler vermeye geldi. O bizi duyamayacak ama sadece sen duyabileceksin. Yani biz o ortamda ne kadar çığlık atsak da bağırsak da o bizi asla duyamayacak. Sadece onun bizi duyabilmesi için sizin gerçekten çok iyi bir şekilde dost olmanız lazım. Anladım. Şükür anladım ya, şükür. Bu çok güzel bir şeymiş. Peki ben o kişiyle arkadaş olursam ne olacak? He işte o kadar basit değil. Sizin arkadaş olduktan 5 de değil. 2 yıl falan geçmesi lazım. Anca öyle duyabilecek. Çok güzel bir şey. Peki mesela benim ofisimde çalışanlarım var. Onlar beni duyabilecek mi? Onlar seni duyamayacak. Çünkü siz daha ofisi neredeyse bir yıl önce falan kurdunuz. Bir yıl daha geçmesi lazım. Öyle bizi duyabilecekler. Anladım. Benim hemen Luca ile Mark'ı çağırmam lazım. Tamam. Luca, Mark gelir misiniz? Ay ne oluyor? Kıyamet mi koptu? Ne oldu? Ay yok, ne alakası var ya? Size bir şey anlatacağım. Tamam anlat. Ya Luna, bir de bunlara dil dökeceksin. Boş ver, konuşma ya. Sus Lucy. Bismillah, kim konuştu? Bir dakika, yoksa tahmin ettiğim şey mi? Sen nereden tahmin ediyorsun be? <gasps> Yoksa tahmin ettiğim şey. Siz konuşabiliyor musunuz? Evet. Evet. Hemen anlatabilirim istersen. Anlatma anlatma, ben biliyorum. Bak var ya, küçücük çocuk bile sizden daha akıllı he. Bu yüzyılda bir gerçekleşiyor. İnternette görmüştüm. Cidden söylüyorum, daha akıllı. Ellerinden öpeyim be yavrum öf. Bir anlatamadık şuna ya. Ne yani? Ya baba şimdi bu böyle yüzyılda bir gerçekleşen bir şey. Anladın mı? He, şimdi anladım. Onlar konuşabiliyor ama biz de değil. Okey. Tamam, az önce Miana beni kandırdı. Ay baba öf. Anlamadım ya. Onlar konuşabiliyor ama biz artık onları duyabiliyoruz. He sen yarım saat bir yüzyılda bir gerçekleşiyor diye onu mu anlatıyordun? Ay. Vallahi fenalık geldi. Ay bir yaşıma daha girdim vallahi. O zaman bu harika bir şey. Bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar çabuk bize gelin.
Niye mi? Ya Olga niye bunu soruyorsun ya? Ya gelin işte, gelin işte. Bekliyorum. Hadi herkes gelsin. Prom niye geliyoruz? Cevap. Ay Deniz. Vallahi çıldırtacaksınız beni ha. Ya gelin işte ya. Of. Sinir ettiler. Gelin işte, sorgulamayın, anlatacağım. Tamamdır. Birazdan gelirler. Aç be hadi Brom ya, aç. Geldiler sanırım. Buyurun gelin. Luka niye çağırdın bizi Allah Allah? Yarım saattir dank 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 mesaj gelip duruyor. Anlatacağım anlatacağım. Gelin buyurun. Yana misafirlerimiz var. Kimmiş onlar? Merhaba arkadaşlar. Merhaba da Luka niye çağırdın? Haberini vermek için. Bizim hayvanlarımız konuşabiliyor. Yok artık, bir de buna mı anlatacağız ya? <gasps> Yoksa tahmin ettiğim şey mi? Mark hemen gel, hemen gel. Siz de gelin bakalım. Heh. Mark hemen gel, hemen gel, hemen gel. Ay. Ay ne yapıyorsun be? Ay ben ne Luna'ya bir şey soracaktım. Öf Luka. Neyse hadi sen anlat, ben Luna'ya bir şey sorup geliyorum. Luna bir şey söyleyeceğim. Efendim. Bir dakika. Bir dakika Elisa'cığım. Hemen bir yanıma söylesin. Ay bir de konuşuyor, çok tatlı. Bir dakika, ben Elisa'yla daha neredeyse 6 aydır falan beraber. 6 ay bile değil yani. Bir yıl falandır beraberim. Onu nasıl duyabiliyorsun sen? Nasıl mı duyabiliyorum? Şöyle duyabiliyorum. Çünkü o senin en yakın arkadaşın çocuğu olduğu için. Yani en yakın arkadaşlarından birinin çocuğu olduğu için. Mesela şimdi diyelim Olga'nın çocuğu olacak, Mina'nın çocuğu olacak. İşte onların çocuğu olacak. Onları da duyabileceğim. Çünkü onlar senin en yakın arkadaşların. Anladın mı? He tamam. Hadi bakalım siz eğlenebilirsiniz. Anlattın mı? Şöyle buyurun geçin, anlatayım ben size. İşte olay bu. Anladım anladım da. Ya ben niye burada sıkışmak zorundayım ya? Öf. Allah Allah. Ay ay ay, fenalık geldi. Fenalık geldi, fenalık geldi, fenalık geldi. Ay beni hastaneye yetiştirin. Ay ne oluyor Mila? Mina iyi misiniz? Ay kızlar iyi misiniz ya? Ay iyiyiz iyiyiz.
Neyse işte olay bu, anladınız mı? Ay bu harika bir şeymiş. Evet ya, harika bir şey. Bence çok güzel bir şey. Yeah, hayatımda en çok istediğim şey gerçekleşti. Hayvanlarla konuşabiliyorum. Yay. Evet, ben de konuşabiliyorum. Çok eğlenceli bir şey değil mi? Evet, hadi hemen içeri gidelim. Anne olmayı öğrendin mi? Öğrendim kızım, öğrendim. Çok tatlılar değil mi?